Evet arkadaşlar. Bekle, dur dur dur. Tamam, kapattım. Zıplama bu abiyim. Çok kolaysın. Öf ya, hepsini birbirine yapışık yapmış. Bir bug, bir bug varmış değil mi? Bilgisayarlarda zıplayabiliyormuş. Bekle. Açık. Bakın normal ısındı, yürüdüm. Kapat. Ya of. Aç. Kapat. Kapat. Tamam, şimdi oldu. Hop, kapalı. Zıplamamız olsa arkadaşlar biz buradan direkt buraya atlardık. Durun abi. Aklını kullananlar hile yapmadan oyunu bitirmeye çalışırlar. Ama ben hile yapacağım. Ama oyunu da bitireceğim. Dur sen burada kal. Sen burada kal kamera. Web kamerası hem de ya. Hoppa. Parola. Bravo. La. Bu ne ya? Çok komiksin. Ah! Let's be friends. Let's be friends ne demek abi ya? Let's be friends ne demek söyleyeyim mi? Arkadaş olalım. Hadi arkadaş olak. Arkadaş olak mı kardeş demek yani arkadaşlar. Ne? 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 O zaman ne ne net. Bu beni öldürür. Bu beni geçirir. Tamam, daştık. Daha çok onu kullandık zaten arkadaşlar. Benim dediğim doğru çıktı neredeyse. Tamam, devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir tane şeyimiz geldi. Neredesin sen? Her neyse. Bende var ki.
Oyunda mob var. Mob, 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 mob. Evet. Zaten her zamanki gibi. O gerçekten görüyor. Tamam, hadi devam edelim. Çok uzatmayalım. Bu obiyi bitirene kadar video bitmez. Ne? üç dakika olmuş. Aa! O neydi ya? Gerçekten oyunu çok saçma yapmışlar. Ha. Tamam hadi. Ben az önce buradan mı geçtim? Hoppa. Vallahi obi obiyi bitirdim ben ama neyse. Haydi. Aldık. Sizce yüz alalım mı? Hayır. Ben Reset. Blue Trail. Aldım, evet. Bekle. Hoppa. Zıplayabiliyoruz ya. Bir de kendimizi pardon. Bembeyaz yaptım. Bembeyaz dedim ama simsiyah yaptım. Bekleyin. Böyle yapayım, pardon. Heh be şükür. Durun şimdi. Kapalı. Normal şekilde yürüyor. Tamam. Şimdi durun. Spiderman, Spiderman.
Şimdi bunu alalım. Tamam mı? Bu jetpack al. Jetpack mi? Aa, kullanabiliyoruz. Abi bu ne ya? Bir eşya kullanınca da gücümüz gidiyor ama. Tamam hadi gelin. Spider-Man, Spider-Man. Bu ne? Bu neydi? Ta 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 ta. Gördünüz mü, gökyüzünde bir değişiklik olmuş. Kaçın. Spider-Man, Spider-Man. Kaçabildiğim kadar geriye kaçtım. Nükleer bombayı patlatmadım. A, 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 yaptım. A, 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 a. Aslında nükleer bombayı patlatmadım. Aldım, aldım bakayım. Sürebiliyor mu? Oha! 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 Spider-Man, Spider-Man. Tamam artık oyundan çıkalım. Tamam, bu parkuru bitirdik ama videoyu bitirmedik. Evet, çünkü video bitmedi. Ne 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 Spider-Man. İyice aşağı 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 aşağı. Tamam tamam dalga geçmeyin. Ben sizin için dert yapacağım. Bir şey olmaz. Ben niye buradan atlayamıyorum? Pardon. Oha. Çık çık çık. Bu oyun başımıza bela olacak yoksa. Evet.
Tamam hadi yaparız. Burada bir şey yapabilen bir adam yok o yüzden. Ben ne yapıyorum? Geliyorum alışverişe bakıyorum arkadaşlar. Buraya geliyorum, tamam mı? Gel lan. Gel. Aha, çok komiksin. Ha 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 bakın ha ha. Evet. Evet, güzel bir şekilde. Beş tane haçımızı aldık ve başlıyoruz. Magnum Double hıyarlığıyla hayatın adını seven de var. Bir. Bakın bu bir. Bu iki. Bu üç. Hepsini bir arada içmişliğim var bir arada. Bugün bir gün bir gün bir gün yaptım bunu oyunda. Ben kola sevmiyorum. Hoppa. Bu hiç güzel değil. Of ya. Her zaman da benim olduğum yerlerde geliyor. Bir de beni öldürüyor her zaman. Bekleyin. Çok kolay arkadaşlar. Çok kolaydı. Ha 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 ha. Çok komiksin. Gel bakalım buraya. Sen de gel, seni de öleceğim. Aa! Oley! Neyse hadi gelin. Buradan birkaç tane kola alalım. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş, bu altı.
beş. Direkt basıyoruz. Oo, kaç hızla koşuyorum? yüz dört. En fazla yüz dört. Bir tanesi gittiğinde bir tanesi daha gidiyor arkadaşlar. Benim arkadaşlar gerçekten çok uğraştım ve on bir dakika elli altı saniye siz de görüyorsunuz zaten. Burada yazıyor bakın. on bir dakika elli altı saniye diye. Hadi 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 hadi. Bekleyin. Sanırım U olacağım ben de. Nerede nerede? Gel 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 gel, atla atla atla, çabuk çabuk. Heh, tamam ölmedim şükür ya. Evet. Evet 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 evet. Bunu da yarına saklayalım. Gel şuraya. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa tamam tamam hadi. Diğer oyunumuza geçmeyelim çünkü video bitti zaten.